Evet. Son oyuncu kanalında herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün gördüğünüz üzere GTA 5'in 6. bölümünde karşınızdayım. Ben Kaan, yanımda Ata var. Ben oynayacağım, Ata izliyor. O da test çözüyor arkadaşlar. Bugün 1000 görüntülenmeye ulaştık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. 36 teşekkür ediyoruz Kerem'le beraber. 36 abone olmuşuz. Böyle devam edersek herhalde bir aya falan 100 aboneye ulaşırız arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlardı. Bugün ne yapacağız Ata?
Görev.
Görev yapacağız. Yeni bir görev gelmiş. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu görev Rockstar Created Adventure moddu değil mi?
Ha, Rhino vs.
Bu değil mi?
Neydi? Ha, o değil. Rhino vs.
Bir arayalım. Abi drop top da güzeldi la. Bulamadım ya. Ata Adventure mod olduğunu... Ah tamam.
Bak dedim.
Rhino Hunt 67, 71, 70, 79, 82. 82. Evet, bunu yapalım. Bakalım var mı? Yoksa farklı bir tane ararız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Böyle devam edelim. Kanal gerçekten çok güzel yerlere ulaşacak. Atayla biz video çekmeye çalışıyoruz ama öyle bir mesela bakın bizim bir wallride yapmamız bir saat sürüyor. Bu ne demek? Yani biz o 3. Ya bunu anlamadım. Yani çok uzun bir süre bu bir saatlik bir video için. Tabi biz buraları keseriz ama eğlenceli olur mu bilmiyoruz. Bunu yorumlara yazarsınız. Çok seviyoruz arkadaşlar. Şuna yollayalım. Evet. Şimdi kaç kişiyiz? 3, 4, 5. Ya var ya şey, World of Tanks var.
Evet.
Onun gibi bence.
Ha, bence de öyledir. Ama nasıl o tankı? Tamam, video bu arada uğurlu geldi. Bir tane yazmış koca sorulardan.
<laughs> Koca sorular.
Ki Türkçe'de çok kötüyümdür ben.
Evet, hadi başlasın artık. Müzik yok değil mi? Evet, müziği açtım şimdi, ne kadar hoş ve güzel. Bu arada arkadaşlar FIFA 16 serisine verdiğiniz like'lar için çok teşekkür ediyorum. FIFA 16 serisinde büyük bir ilgi var. CSGO Jackpot'ta da çok büyük bir ilgi var arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar ilgi olması bizi çok mutlu ediyor Kerem'le beraber. Şimdi bakalım 6 kişi olduk. 2 kişi daha gelsin. Başlayalım. Şimdi 3 round kazanan Team Balance'ık ayır. Bu arada arkadaşlar öbür bölümde sanırım Atay'la beraber Slasher yapacağız. Slasher çok eğlenceli bir mod. Hala oynayamadım. Yani oynadım ama Atay'la oynayamadık da video çekemedik. Bunun için çok üzgünüz ama en kısa sürede videoda olacağız arkadaşlar. Başlayalım.
Bu arada 50 level'ım. En yüksek ben değilim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi başlayalım. Hadi başla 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 başla.
Ben gireceğim.
Başla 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 başla. Evet şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bir, iki tane anlamadım ama bilmiyorum.
İki tane.
Sanchez Delivery bu ne ya?
Enduro. Enduro. Enduro ilginç bir şey mi?
Bence de ama boş atışımız riske <laughs> girmeyelim de.
Enduro. <laughs>
<laughs> Enduro böyle kötü. Enduro şey. Hani bu GTA'nın öbür taraftaki şehir var ya.
Ne?
Hani bir tane yani kasaba gibi olan bir tane şehir var.
Hı hı.
İşte onda hani böyle bir araba var.
Hı hı.
O.
Ha.
Hatırladın mı?
Hatırladım hatırladım.
Story modda kullan. Ne bu? Rhinos can only have two players. Abi çık şuradan ya. Kaç şimdi yarım saat bunu bekliyoruz ya. Allah Allah. Ne kadar malsınız ya.
Paranın kokusunu tabii. Yani hadi be abicim, bekleme yapmayın.
Bernd Brot 18. Arkadaşlar bu arada yorum biliyorsanız yorumlara şey yazabilirsiniz. Nasıl şey yapılıyor? Yani mesela atıyorum başladı.
Başladı.
Ben atıyorum gruptan konuşuyorum. Bunun için özel bir aparat gerekiyor mu? Yoksa bunu yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Burada oyunun sesi yok her zamanki gibi. Oyunun sesini açmıyorum çünkü sesim çok az geliyor. Bu ne ya? Take out'tu.
Ha, tankları yok edeceksin. Yani yok.
Tankları ben yok edeceğim.
Hayır, tankları değil. Tank takımını yani ortadan kaldır demek istiyor sana.
Vay be tank takımına.
Lastik bomba var ama.
Bedava Stinky. Stinky ne o?
Ve unlimited. Yani sınırsız.
Ben yerim bunları hatta sana söyleyeyim mi?
Yeah. Aa, ama araba daha mantıklı olurdu bence Kaan.
Ay, patlattım.
Yani <laughs> hayır. O zevk o.
Oha. Yok artık LeBron James ne oluyor? Bir dakika doğabiliyor muyuz? Ha.
Unlimited ya. Bak şeyleri orada gözüküyor. Hadi hadi bak, belli etmeden git Kaan. Allah. Aslında böyle. Ha, motordan düştüğün.
Motordan da mı düşmeyeceğiz artık ya?
Evet.
Bir şey diyeceğim de kanalda küfür yok. Ya patlatın abicim şunu ya.
Ha, bence ha, yetişmez gibi geliyor ama.
Bence de.
Biraz daha yanaşman gerekiyor.
Hii.
Seni indirecek ama.
Nasıl patlatamadım ya?
Ha. Deniz wrong şey var. Deniz wrong. Ha, etrafında var.
Patlattılar.
Tamam hadi hadi. Hadi hadi.
Lan!
Hayır.
Patla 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 patla.
O ne? Aha adam. Senin.
Çok eğlenceliymiş.
Bu adam ölmüyor ya. Patlat kan, patlat patlat. O çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Abi herifi ikidir.
Kaan radyoyu açtın.
Aa, yok müzik kapalı bende. Patladı. Patladı git.
O patlattı. Adam aha patlat. Patlat kan patlat.
Herifte manyak bir lag var, farkında mısın Ata?
Aynen. Patlayacak, geberecek, ölecek. Ölecek, ölecek, kaçıyor.
Şu alttaki canı mı?
Evet.
Lan oğlum şaka mısın ya?
Öldü, öldü bence o artık. Evet.
Yes. Budur. Hey. Evet kazandık. Evet şimdi bakalım bakalım bakalım.
Bence seni tank takımına koyacak çünkü birini patlat. Yani şey yapmadın. Yok etmedin ya.
Niye?
Hayır, yani Slasher de öyle yapıyordu ya.
Aa, olabilir.
Sen öldürdüğünde Slasher'ı sen Slasher oluyorsun ya. Bence o mantıklı olur.
Ha mantıklı bakalım. Yok değil.
Yok, tank değilsin.
Tank değilim. Ama öbür sefer arabayı alacağız çünkü araba daha mantıklıymış.
Ya Enduro şey gibi ya. Bence Enduro da motosiklettir yani çünkü arabadan kolay kolay düşemezsin.
Bence de. Ne kadar muazzam bir sürüşüm var ya. Ağlamak istiyorum. Ben ne yapacağım biliyorum.
Aha. Aha patlamadı, patlat. Gel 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 gitti canım gel. Abo abo. Aha aha tam önünde kan valla.
Patlattım ama ya. Patlattım ama ya. Ata patlattım sayılmıyor mu?
Hakem golü vermedi.
Benim aklıma hiç fikir geldi ata. Anladın mı?
Ya al işte. <laughs> O trader yapacak. Bence açmaz da.
I take it this isn't a social call.
Aha. Aa.
Okay, keep in touch.
Patlattım abi. Tam patlatmıştım. Ha birini öldürmüşler. Tamam iyi ben.
Bir tanesini halletmişler. Tamam o halledilir zaten çok az.
Bence bu gidici.
Tank olmak kötüymüş be.
Tankın amacı ne ben onu anlayamadım.
Tank işte seni yok et yani şey yapmaya çalışıyor.
Şöyle.
Zamanda yani o zaman içinde yaşamaya çalışıyor tank. Oo, kendi şeyine mi biraz takıldın sen?
Aa! Ben de ya. Abi çok iyiydik. Ata bitireyim mi tankı?
Bitir.
Fırlat.
Patla patla. <coughs> Her vurduğumuzda para geliyor sanırım. Baksana 70 oldum.
Öyle mi? Ha şey öyle değil. Şey sonu, round sonu vergi sana.
Kandırdım. Tatlıya.
Ne ne ne.
Ne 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 ne. Hadi beyler başarabiliriz.
Bence alırsın. Ama kurnaz ol.
Hiç kimsenin düşünmediği şeyler düşünüyorum.
Süper.
Bak önüne çıkacağım. Önüne. Önüne çıkacağım.
Ve çıktı. <laughs>
Abi adam havada vurdu. Şaka gibi adam havada beni vurdu. Adam.
Hakan hadi.
<gasps> Kandırdım. Tatlıya.
Kaan nereye atıyor? Kaan geberecek. Kaan yanlış yere bakıyor. <laughs> Kaan öldür şunu. Ne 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 ne.
Ne? Abi şu kadarcık canım var. Ben mi öldüreyim ya? Ya takım benim elimde mi ya? Bu ne ya? Bu ne ya?
Şimdi ölüyor düşünsene.
Salla ya.
<laughs> Geberiyoruz. Round winner.
Ne ne ne? Aa, hadi ata biz başaracağız. İnanıyorum ya. Kaç dakika? Daha 10 dakika hadi. Hadi. Arkadaşlarla hastayım, onu da söyleyeyim. Ata 100 abone canlı yayın yapalım.
Olur.
Arkadaşlar 100 abone canlı yayın şu anda karar verildi.
VIP şeyini de yaparız VIP görevi.
Hadi. Benim adamın da tam tipi şey tipi yani. Yani öldürecek. Baktı öldürecek. Amerika bayrakları hiç sevmeyiz.
Evet.
Biz Türk'üz.
Ama milliyetçilik yapmayalım şu videoda.
O da var. Kaç dakika? 2 de...
Kaan <laughs> FPS çok kötü gözüküyor.
Oğlum bu herif kabuzmuş lan.
Yani FPS olmasa adamı vallahi götürürdün.
Neo neo neo. Oha ya, <laughs> takıldığım yere bak. Oto beni havada vuramadı. Abi hadi be, havada vuramamıştı beni. Abi çok iyiydim ya. Arkadaşlar bu arada komik bir seriye başlamayı düşünüyorum. Spoiler verme. Patla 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 potato. Oha vuramadı.
Ne kötüymüş bu ya.
Adam ama var. Tekte alıyorlar.
Evet.
Bak motordan inme olsa
Oo çok kolay olur böyle. Öldüyse ölüyor adam. Patlat. Tamam adam geliyor. Kendini patlatacağım. Şu yatı bir alsam.
Ata bu arada yat almak istiyor arkadaşlar.
8 milyonum kaldı. Tabii şeyleriyle beraber ama yani.
<laughs>
Normalde en pahalı yat almak.
Ata herifi vuruyorum, çaktırma.
Aynen. Vurdun tam sen vuracakken.
Abi manyak bir taktik lan bu aslında.
Yani.
Ata bence buranda alamayacağız.
<coughs>
Ya ben karşı takıma yetmek istiyorum.
Öyle bir şey yok.
Ata herifin bayağı canını götürdü bu.
Adam da mahvetti bizi baksana. Yani şu anda tek adam kalması gerekirken gitti.
Ne ne ne.
<coughs> Herkes oraya gidiyor yani. Diğeri kaçtı firarda. Patat. Hadi be.
Aa, bir dakika, ben şu diğerini yakalayacağım. Diğeri daha noob.
Oho.
Oha. Ya ohalık bir hareketti benden.
Yani.
Aa, ata yok.
Yok yok. Maalesef öyle.
Alırsak GTA'yı bırakıyorum.
Belki Dos Santos'a biraz para kazansın Kaan.
Ha?
Onu bak zaten götürdüm de. Ha değil. Ben de Das Brot. Brot Almanca ekmek demek ama
Ata bitti.
maalesef.
Maç loser mı?
Match loser mı?
Ne ne ne. Nasıl ki?
İyi para, iyi para ki yani en azından
Evet, iyi para. En azından iyi para. İyi para, iyi para, iyi para. Bu benim modamdır, iyi para.
<coughs>
İyi para, iyi para. Ah, kötü hareket yok.
İyi, en azından.
En azından yani. Bence bir tane daha yapalım.
Tamam.
Kaçıncı olmuşum? Üçüncü olmuşum. Ata çaktırma da.
Aa iyi. Ya, o adamı da
Herifler 3 round mı aldı? 2 round almadılar mı?
yok. Yok 3 round şey yok.
Hangisi? Ben bunu yapacağım.
1 milyonum oldu işte. Söylüyorum. 1 milyon 100 bin falan. Baktım yatı kendime göre şöyle bir şey yaptım. Fiyatına baktım kendime göre düzenleyeyim.
Ha.
9 milyon falan çıktı ondan dolayı.
İyi bence, iyi 9 milyon.
Yani 9 milyon 990 bin değil. Ama chrome fittings koymadım ki yani chrome şeyler böyle. Ay gold.
Bence ama o kadar yatı yapacaksam gold koy.
Gold. Evet tabii yani bir şart katlı.
Uhu.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Ve birkaç ay bekleyip benim olansın. Ya şark katlı mı yapsam şeyi, bütün arabaları satayım mı?
Ne? Aa, attılar lan beni.
<laughs> Bütün sence arabaları satayım mı?
Ben de ya o kadar da değmez ama ya. O kadar yapma.
Yatma.
Aynen. Bence
Ya zaten o kadar parayı kazanamam da yani. Yani o en fazla 3 milyon falan yapar bana araba satmak.
ya o kadar para yatırdın ata, boş ver.
Ya şeyi sattım ama Primo çok gereksiz bir arabaydı çünkü.
Ha senin şu bir tane abi aynen son niye yap?
Mor. O çok gereksizdi.
<laughs> Bence de.
Yani çünkü işte heistlarda adamlar basıyorlar, ben onunla zıplatmaya çalışıyorum arabayı.
No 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 no. Bodyguards by starting to VIP.
Bodyguard. Ha, haftaya belki bodyguard şey yapalım.
Ha aynen olabilir.
Benim 1 milyonum var ya.
Sen onu harcama da tut.
Ha, zaten bu hafta oynayamayacağım ya başka.
Türkçe 8. sınıf.
Karakök. Reklam.
Karekök. Çok severim. En sevdiğim.
<laughs> Reklam yapıyoruz şu anda.
<laughs>
<laughs> Telif hakkı.
Yok bir şey olmaz. Karekök ata düşsene diyoruz şimdi nokta nokta bizi duyacak. Yani küfür değil arkadaşlar.
Nokta nokta kök yayınları.
Düşsene banlıyormuş videoyu.
<laughs>
YouTube'dan böyle <laughs> ismimizi kullandınız izinsiz. Hocam ama yani
Abonelerinden biri belki sahibinin oğludur.
Yo.
<laughs> Ne biliyorsun?
Abi saygılar. Abi saygılar.
Yok, öyle bir şey yok. Biz Karakök demedik.
Ata yine dedin.
<laughs>
Ben buraya dıt koyacağım.
Biz demedik.
<laughs> Arkadaşlar küfür değil. Nokta nokta yayınları.
Evet. Şey de ana Türkçe olabilir.
Nokta nokta ök. Yani. Nokta nokta kök. Evet arkadaşlar anlamışsınızdır.
Üçgen kök.
Üçgen kök olabilir.
Ana matematik.
Yani
<laughs>
ana matematikte olabilir. İlla ana nokta nokta olacak hali yok ya. Bak TV8 dedim lan. Pardon, özür dilerim, buraya da bip alalım arkadaşlar. Bip. <laughs> Nokta nokta da anlattığım nokta nokta da bir adam çıkmıştı, hatırlıyor musun? Nokta noktaya.
Hı hı.
Nokta noktaya.
Evet.
O
Hangi nokta nokta? Bütün nokta nokta nokta.
TV9'a
Evet. TV9 diye bir kanal var. <laughs>
TV 3256'ya, tamam mı?
Evet.
Şey O Ses Almanya.
<laughs>
<laughs> O Ses Almanya'da varmış.
<laughs> O ses Almanya.
O ses...
Garajın güzelmiş.
Tabii teşekkürler.
Tabii ki bu nasıl olacak? <laughs> Özgüven patlaması.
Şey, tamam mı? O Ses Almanya'da hani bir yere YouTube'da şarkı söylüyor ya.
Hı.
YouTube'dan da ban yemeyiz herhalde artık. New new new. Bu sözden sonra ban yiyen Kaan'ın acını aldım.
Kaan abi ben Almanya'dan rap yapma. <laughs> Kaan abi ben Türkiye'den rap yapmaya gittim.
<laughs> Bravo, evet. Survivor'ı başlatıyorum.
Survivor mı?
Ay, lan.
<laughs>
<laughs> Hayır ama
Issız ada.
ben o anlamda söylemek istemedim.
Aa, MG'yi açtım.
MG açıktı lan hep öyle.
Ha, öyle mi?
O buga girdi.
Ha, bende de öyle oluyor çünkü.
Lan gitsenize ne yapıyorsunuz ya? Kaç bin lira bu araba ya? Bu araba kaç bin lira ya?
O para, arabaya neler yatırdım. Ne biçim para yatırdım. Tabii bu arabayı ben satmam yani.
Ya bu araba satın.
Ama hız bir şey oldu update'ten sonra bu araba hızlanmaya başladı.
Abi ne yapıyorsun?
Fark ettin mi?
Ha evet. Bu araba bayağı hızlı.
Hız koydular arabaya herhalde.
Sen turboyu açmış mıydın? Kaç level'da açılıyor? Kaç level'da açılıyor lan?
100 level.
100.
Evet.
Turbo.
Turbo 100'de açılmıyor mu? Ha, sen o şeye çok yarış yaptığın için sen de.
Ben de
Aa, Pepsi alsana, çok güzel bir silah.
ata paramı yedin ya.
Ama taramalı pistol o.
Tarama bana ne?
Öyle bir şey yok.
Bana ne? Taramalı pistolmüş. Bana ne ya? Seni doldurmam. Seni doldururum.
Dolu, dolu zaten.
AK
Zaten fulllemişsin ki her şeyi.
Ne full lan?
Ha evet. Sorry.
AK ay AK diyorum ya.
Ben onu almadım bu bot.
Ben de almadım ama.
Gereksiz bir silah.
Onu da almayacağım. Ben genellikle çoğu şey...
Bu çok şey yarıyor. Bu çok güzel bir silah Kaan.
Abi yanlışlıkla aldım.
Bu Kaan çok güzel bir silah ama. Çok güzel.
Abi.
Çok güzel bir silah.
Ya saymayabiliyor muyuz ya?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok Kaan. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var hata.
Evet.
Saymıyorum ben.
Daha o zaman adamı öldür, ne diyeyim.
Abi param gitti, canım acıyor ya. Abi bunu da aldım. Abi ay bunu da aldım. Ya senin gibi silahçı ya.
Ne para göz adam.
Başka almak istemiyorum.
Switchblade güzel. Aa, Knuckle Duster o güzel bir şey yalnız. Peki.
Ya yanlışlıkla aldım ya. Al işte param bitti.
Para bitti. Para bitti. Bum bum bum. Para bitti.
Ya ben gidiyorum ya. Seni de öldüreceğim, paramı da alacağım ya.
Parayı mahvetti.
Seni de öldüreceğim, paramı da alacağım ya.
Biliyor musun?
Anne yani git git buradan, git. Git git buradan. Yani müthiş video. Ata şuraya 20 21 43 yazsana. Evet.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, küçük bir ara verdim. Küçük hallettik. Ha bir dakika. En son nerede kalmıştık? Şu adamı öldürecektik değil mi?
Allah'ım ne yapayım sana ya. Kur'an ne yapayım.
Allah Allah, vuruyor beni. Abi kendimi öldürdüm ya.
Oo. Ben de diyecektim silahçı ne ara bomba çıkarmadı.
<laughs> Silahçı bomba attı ya. Ay silah nereden çıktı ya? Al işte.
Arabanın çorlamadı yanlış.
Ah hayır. Ah abi. Ah.
Koşal onu. Koşal onu. Gidecek, patlayacak.
Bir şey olmaz.
<laughs> Kapandı orası ki. Kaan çok geç.
Ya hayır ya.
Üzgünüm. Araba patlamadı ama.
Bak şimdi patlar. Kesin şimdi patlar.
Hayır, yanmadığı sürece.
Tam bir tane daha silahçıya gidelim.
<laughs> Kendi kendini öldürme lazım.
Ya buna gitmeyeceksin. Mal oyun ya. Harbi mal oyun ya.
Bu silahçı mı Kaan?
Ya bu silahçı değil de bununla idare edeceksin artık.
<laughs> AP pistolü al bak. Benim.
Heavy revolver. Bir dakika.
Heavy revolver.
Şimdi bunu da aldık böyle. Ne işe yarıyor bu?
Çıkart paraları. Bu şey eski tür silah böyle.
Hadi. Hadi.
Güzel silah bu. Tabii Black Ops vardı Python diye.
Hangisi seninki?
AP pistol benimki.
AP pistol.
Heh. Bak sık 2-3 tane.
Oo güzelmiş.
Dedim işte ya. Benim önerdiğim silah kötü çıkar mı?
Ya hadi çıkar artık, çıkar.
Benden kötü silah çıkar mı?
Oha! Ata adamı gördün mü?
Ne oldu?
Silah çıkarttı bana.
Çıkartır adam.
Vay be, helal olsun be, helal olsun be. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bilmem. Niye polis yok peşinde?
<laughs> Aa. Aa bir dakika ata, burada biri geçiyor.
Parayı mı aldı? Aha. Kovala onu Kaan.
Kovala
Kemiklerini kemir onu.
Ata. Ata geçiyor valla.
Sen araba hızlanmış ya.
Adam ışınlanıyor.
Çarp arkasından. Hiç. Briefcase onda kan para kazanabilirsin.
Abi.
Ya git buradan.
Patlat onu.
Aa, patlatamadım ki.
Çok zeki bir adam. Patlat.
Bekle. Ne?
Yok artık.
Patlamazsa. Ne? Ata?
Patlat onu falan. İnce arabasına patlat. Patlat pat pat. Öldü.
O.
Ne?
What the?
Patat.
Abi.
Nasıl? Bu hack. Ha öldü tamam. Adam ayrılmış. İyi.
Oh be.
<laughs> Ben de kafayı yemiştim.
Abi ama. Abi ölmüyordu ata, sen de şahitsin.
Yani. Adam ayrılmış.
Bir dakika. Tek mi kaldık? Evet, tek kalmışız. Miau miau miau. Evet, zaten artık videonun sonuna geleyim ben de. 25 dakika oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Son oyuncu kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.